Pistonlu bir kapta bulunan iki virgül iki gram karbondioksit gazına ait hacim sıcaklık grafiği verilmiş arkadaşlar. Buna göre gazın bulunduğu ortamdaki dış basıncı soruyor bize. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey, bize burada pistonlu bir kap demiş. Pistonlu bir kapsa iç basınç dış basınca eşitti. Yani gazın kendi basıncını bulursak bu dış basınca zaten eşit olacaktı. Basınç sabit, bize verilen verileri yazıyoruz. Basınç sabit. Buradan iki virgül iki gramdı. Molekül ağırlığı kırk dört karbondioksitin. Molünü sıfır virgül sıfır beş olarak bulduk. Daha sonra grafik üzerinde bir nokta alacağız. Mesela şurayı alalım. Daha basit. Ee, ama burayı bize santigrat derece olarak vermiş. sıfır dereceye iki yüz yetmiş üç ekleyince iki yüz yetmiş üç Kelvin olarak buluyoruz. Kelvin olarak işlem yapıyoruz çünkü. Hacim ise beş virgül altı litre. Daha sonra ideal gaz denkleminde yerine yazdığımızda basıncı istiyor zaten. Dış basıncı bulacağız. Bu da zaten iç basınca eşitti. Pistonlu bir kap olduğu için. Hacmini beş virgül altı olarak aldık sıfır santigrat derecede. Eşittir. Molünü sıfır virgül sıfır beş olarak bulduk. Burada sıcaklık sıfır santigrat derece. Bunu Kelvin'e çevirdiğimizde iki yüz yetmiş üç oldu. Burada sabitimizi sıfır virgül sıfır seksen iki almayacağız. Çünkü iki yüz yetmiş üç vermiş. O zaman yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç yazarız. Ki sadeleşsin diye. Buradan basıncı sıfır virgül iki A T M olarak buluyoruz. Yani dış basınç ya da iç basınç sıfır virgül ikidir.